Bugün güzel böyle yoğurtlu bir çorba yaptım. Mısırlı ve makarnalı. Tam da mevsimi ve yağmur yağmaya başladı. Sonbahar yağmurları. Kedim de korktu. Hemen camları kapattık. Böyle tıkır tıkır sesler geliyor. Bu yağmurda, soğukta dışarıda olan canlarımıza Allah yardım etsin. Bir şekilde her canlı barınmak zorunda. Tam mevsimi artık. Bu yağmur iyi de oldu çünkü bütün bitkiler böceklendi, unlu bit oldu. Unlu bit nemli iklimlerde oluyor ama yağmur suyu iyi geliyor, yıkıyor yani onların bir kısmını döküyor. Köpeklerim de korktular, hemen buraya geldiler. Tabii balkon battı. Ondan sonra ben onları zorla gönderdim. Ha, küçük ırk köpeğim korkuyor, büyük ırk köpeğim hepsinden çok korkuyor. Korkmayan sadece sokaktan sahiplendiğimiz köpeğimiz. O hiç korkmuyor. Onun için gayet normal, doğal. Ve hatta kömürlüğe sığındığı için kendini çok mutlu hissediyor. Bir de biraz sonra yemek götürürüm. Oh, ondan mutlusu yok. Ama bizimkilerin böyle eli ayağı titriyor. O kadar çok korkuyorlar ki. Yağmur suları balkona gelmeye başladı. Hünnaplarım bu sene hep çürüdü. Ay, kedilerimin minderleri ıslanmıştı. Vallahi çok üzüldüm şimdi.